Ne yaptın? Tatile gitmek için valiz mi aldın kendine?
Evet.
Peki. Güzel mi valizin? Ama biz onu almayacağız. Onun parasını biz vermeyeceğiz.
Oh no!
Ben bunu istiyorum.
Hadi yerine bırak gidelim.
Hayır. Ben valizimi almayacağım.
Bu senin valizin değil ama onu satın almadık.
Okey.
Paran var mı?
Sen param yok. Biraz oynayayım.
Tamam oyna, ondan sonra bırak, tamam mı? Ben gidiyorum. Hadi gel. Ne yapıyorsun Muhammed Han?
Kolumu yere hepsini takacağım.
Ne işine yarayacak o?
Kolumu yere yara bandı gerek.
Tamam.
Hepsini takacağım.
Muhammed Han, şu an saat 4:10. Biz nereye gidiyoruz?
Ceylanmaya.
Nereye gidiyoruz?
Ceylanmaya.
Ne yapmaya? Bir daha söyle.
<laughs> Ceylanmaya.
Ceylanma ne oğlum?
<laughs>
Saçmalıyorsun. Şimdi burada ne yapıyoruz biliyor musun? Check-in yapıyoruz. Check-in ne demek Muhammed Han? Koltuğumuzu seçmek demek.
Ha?
Koltuk seçeceğiz. Koltuk nerede olsun?
Okey.
Kanadın kenarında mı olsun? Camın kenarında mı olsun? Nerede olsun?
Oh no!
Yukarıda.
Tamam, başlat bakayım hadi. Tamam, check-in'imizi yapıp hemen gidelim, olur mu oğlum?
Okey. İçine girelim.
Muhammed Han, motorları gördün mü? Gel, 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 gel.
Gördüm.
Bakalım hepsine, gel.
İçeri girelim mi?
İçeri giremeyiz oğlum.
Girelim. Baba!
Muhammed Han bizi kaybetti. Ben sana diyorum ki benimle gel. Ama gelmiyorsun. Ya böyle kaybolursun işte. Hadi gel. Hayır, hayır, hayır. Yürü, yürü. <laughs> Ne yapacaksın?
Gireceğim ben.
Gireceksin mi? <laughs> Oğlum adamlar boşuna mı kapatmış? Hadi gel. Gel annenin yanına gidelim. Bir şeyler yiyelim.
Hadi.
Karnın aç mı?
Hadi.
İyi, ben gidiyorum. Yine kaybolmak istiyorsan sen bilirsin. Koş. Hadi annenin yanına önce kim gidecek? Solun nere? Bu taraf. Bu taraf, bu taraf. Koş, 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 koş. Karşıya, tam karşıya.
Oh no!
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Dikkat et, ayağını denk at.
Tamam, çevir bakayım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Daha yeter ya. Askeri politikayla ne oynuyorsun?
Hazır mısın Muhammed Han uçağa binmeye?
Evet.
Hı?
Evet. Ama niye bilmiyoruz?
Bak uçan kanadını görüyor musun orada? Gördün mü?
Yüzünü de görüyorum.
Yüzünü de gördüm.
Oh no! Wow! Okay.
Muhammed Han'ın ilk uçak deneyimi.
Baruda.
Bakalım neler hissedecek, nasıl tepkiler verecek onu göreceğiz. Muhammed Han?
Baba, güneş geliyor.
Efendim oğlum? <laughs> Güneş mi? Ne yapıyor? Güneşi mi kesiyor?
Nereye gidersem yanına geliyor.
Nereye geliyor? Güneş mi geliyor? Bak sen ya. Tamam şöyle gel otur şimdi, bak uçak dönecek ya böyle kemerimizi takacağız, tamam mı? Şimdi Muhammed Han diyor ki otobüs kalksın ondan sonra emniyet kemerimi takacağım diyor. Öyle mi yapacaksın Muhammed Han?
Evet.
Bu otobüs mü oğlum?
Uçak.
Kemerimizi takalım mı? Tut bakalım. Oradan getir. Bunu da getir. Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Ben takayım mı? Buraya takıyoruz.
Aferin sana. Ama bunu kısaltmamız lazım. Bunu da böyle açıyoruz. Şuraya aç bir. Şöyle. Yeter mi? Şu an iyi mi?
Tamam. Biraz.
Tamam ama burayla oynamak yok, tamam mı?
Niye?
Tamam, takacağım şimdi. Ben şöyle koyayım. Tamam. Evet, uçağın menülerini görüyorsun. Bakalım başka neler varmış. Evet.
Şeker.
Damla su ne kadarmış? 20 TL'ymiş. Görüyor musunuz? Red Bull şekersiz 90 lira. O yüzden sizlere uçağa sıvı almayın diyorlar. Önemli değil, susuz kalırız. Red Bull'suz da kalırız. <laughs>
Uçamadık gitti ya. Şu an yerdeyiz ama yarın uçacağız.
Kemerinizi bağlamak için metal ucu tokaya takın. Normal nefes almaya devam edin.
Aa, bir tane gördüm hem de büyük.
Önce kendi maskenizi, sonra çocuğunuzun ve diğerlerinin maskesini takın.
Ben niye ona binmedik?
Ama herkesin kendine ait uçağı var.
Oksijen maskelerinin düşmesi durumunda maskeyi takmadan
O yüzden.
Ha?
önce yüz maskesini çıkartmalısınız.
Herkesin kendine ait uçağı var.
Can yeleğiniz koltuğunuzun altındadır.
Biz bu uçağın biletini aldık, buna bindik.
Talimat verilmeden yerlerinden çıkartmayın.
Evet!
Bağırma bağırma.
Kemeri belini
Şöyle bir daha.
Biz şu uçakla nereye gidiyoruz?
Biz bu uçakla Konya'ya gidiyoruz oğlum.
Konya.
Evet.
Okay.
Neymiş? Muhammed Han'ın gözüne güneş geliyormuş da onun için ağlıyor. Ağla bakayım.
Nasıl bir çocuk ya? Çocuk hiç tepki vermiyor. Gayet normal karşılıyor ya. Muhammed Han, oğlum ilk defa biniyorsun. Ne bileyim bir tepki ver.
I could have.
Muhammed Han için uyku vakti.